Kertube'dan Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Evet. Bugün, bugün sizlerle beraber The Maze gizeminin ikinci bölümüyle sizlerle beraberim. Evet. Bu gizemin ikinci bölümünde yine aynı gizem serilerimizde olan klasik bir şey yapacağız. Biliyorsunuz ki biz gizem serilerimizin ikinci bölümlerinde hep insanların anılarından ve travmalarından oluşan yorumları okuyoruz. Bugün aynı şekilde The Maze hakkında yapılmış anıları ve travmaları sizler için derledim. Evet. Hadi o zaman yine her zamanki gibi yabancı kaynaklardan bulduğum anıları ve travmalara hızlıca geçmek istiyorum. Evet, şimdi sizlerle beraber hemen yorumları hızlıca okumaya başlayalım. sıfır yedide bunun bana gösterildiğini hatırlıyorum. Beni tamamen korkuttu. Ben de iki bin onlarda korktuğumu hatırladım. Ka- kabul edelim ki bu herkesi korkuttu. Bunu her zaman duyduğumu ve aslında onu çalma fobisine sahip olduğumu hatırlıyorum. Bunu yeniden yapacağız. Bunu saatlerce oynadığımda ağladım. Annem bana bunu gösterdi ve ben saatlerce ağladım. Korkunç labirent oyununa The Heart Attack Challenge adını vermeleri gerekirdi. Ah, evet. En sevdiğim çığlık atan kişi. Kalp krizi mücadelesi. Tırnak içinde. Atlamadım. Şeytan kovucu kızın bu işin içinde olmasından her zaman hoşlanmamıştım. Sığmadı. Labirentin kendisi daha korkutucu görünüyor. Winter Road'u özledim. Evet, hem şey web siteyi diyor hem de Jeremy Winterrode'dan bahsediyor. Parantezi kapatıyorum.
R I P Kış Sırası. Öldü mü? Winterroad bir web sitesidir. İnsan değildir. Aslında Winterroad siteyi kuran ve siteye kendi adını veren bir adam. Orijinal posterin R I P Winterroad diyerek siteye atıfta bulunduğunu biliyorum. Ancak gönderisini Jeremy'nin kendisine atıfta bulunurken karıştırmanın mantıksız olmadığını söyleyebilirim. Sadece düşüncemi eğlendiriyordum. Ama o zaman bile yanılıyorsun. Bu kişisel tercihinize bağlıdır ve orijinal poster adına konuşamazsınız. İşte bu yüzden labirentlere asla güvenmezsiniz. Yasa dışı olması gereken en kötü oyun. Bu oyunda yasa dışı hiçbir şey yok. Bu oyunun yaratıcısına dava açıyorum. Çünkü korkunç kız sütümü çaldı ve amcam beni öldürdü. Pantolonuma sıç. Çocukken bu oyunu seviyorum. Labirentin kendisi aslında daha korkutucu görünüyor. Burada bu oyun hakkındaki gerçeklerden bahsedelim. H T M L beş sürümü nasıl resmi değildir? Çünkü sürüm aynı değil. Bu benim için çok komikti. Ama bir süreliğine oynamaktan biraz korktum. Ha ha ha. Bulucu gizli. Birisi şunu ekleyebilir mi? GameJolt nokta com Games Scary Maze Click Team slash beş üç iki üç üç dokuz Çığlık Atan Wiki'ye. Evet, birisi Çığlık Atan Wiki'nin linkini bırakmış. O zaman bir sonraki kaynaktaki yorumları okumaya devam edelim. Evet, şimdi bir sonraki kaynağa geçtik ve o bir sonraki kaynağın yorumlarını okuyorum. Ve parantez içerisinde videonun sonunda size bir tane sürpriz bir haber vereceğim. Ama ne zaman yaparım o sürpriz haberi bilmiyorum. Her neyse, yorumları okumaya devam edelim.
Yüzün artık korkutucu görünmemesi hoşuma gidiyor. Labirentten geçmenin getirdiği gerilimin yanı sıra yüksek ses de bunu bu kadar iyi yapan şeydi. Ayrıca arabanın tepe tepelerden geçtiği ve aynı zamanda atlama korkularının da olduğu videoyu kim hatırlıyor? Yani bu Keyfi Commercial'dan bahsetmiş. Videomuzla alakası olmayan birisi yorum yazmış. Keyfi Commercial'dan bahsetmiş. Parantezi kapatıyorum. Gelecek nesillere bir mesaj. Bu efsanevi oyunun ölmesine izin vermeyin. Bu oyunu ilk oynadığımda üçüncü seviye jumpscare'ın beni ve küçük kız, kız kardeşimi haftalarca travmatizasyona uğrattığını hatırlıyorum. Karanlıkta uyuyup pencereye bakmaktan çok korkuyordum. Çünkü oyun gelip bana bakacağını düşünüyordum. Bugün bile bu görüntüyü gördüğümde tüylerim diken diken oluyor. Bu oyun ilk kez, ilk kez viral hale geldiğinde atlama korkusunun nasıl yapılacağına dair harika bir örnekti. Konsepti tamamen bozan günümüz oyunlarının aksine o zamanlar yaygın olarak bilinmiyordu. İşte bu oyunun doğru yaptığı her şey. bir. Bunun olacağına dair hiçbir hiçbir belirti yoktu. Parantez içerisinde görünüşe göre hiçbir yerde korku oyunu olarak korku oyunu olarak sınıflandırılmamıştı. Parantezi kapatıyor. iki. Gerçek bir oyun olduğu yalanı ortaya atıldıktan sonra yapılmıştır. üç. Farenizi piksel detayında hareket ettirmeniz gereken tüm dikkatinizi zorladığınız bir, bir bölümde yapıldı. O zamandan beri hiçbir şey yaklaşamadı bile. Jumpscare gördüğümde zıplamıyorum. Vücudumda birçok bir şok yaşıyorum. Uzun zaman önce amcam bana bir şaka yaptı ve bana bu oyunu gösterdi ve üçüncü seviyeyi bitirdikten sonra ne olacağını biliyordu. Görüntü ve çığlık tam anlamıyla beni çok korkuttu ve ağlamaya başladım. Kendimi çok kötü hissetti ve beni sakinleştirmek için bana sarıldı ve biraz portakal suyu verdi. Şimdi geriye dönüp baktığımızda çok fazla nostalji getiriyor. Yıl iki bin yedi idi. dokuz yaşlarındaydım ve olabildiğince saftım. Geniş ailemle birlikte kuzenimin evindeydim ve hepsi bilgisayarın başına toplanıp bana bu oyunu oynamamı söylediler. Oradaydım. Labirentlerin seviyelerinde ne kadar iyi gezindiğimi görmek için etrafımda durduklarını düşünüyordum.
Oğlum, yanılmışım. İsmi, ismi açıklanmayan olay gerçekleştiğinde çığlık attım ve güvenli bir yere koşmak için sandalyeden atladım. Herkesin bana güldüğünü görünce içinde bulunduğum tek tehlikenin aşağılanma tehlikesi olduğunu anladım. Bazı anılar asla silinmez. Adamım, bu iki bin yedide ben de dahil olmak üzere herkes için en korkutucu şeydi. Buna hayalet araba, sallanan sandalye hayaleti ve kırmızı noktayı takip etme oyunu da dahil. Evet, birkaç tane daha jumpscare videosunun adını söylemiş. Ama hepsini inceleyemeyiz tabii kanalımızda. Her neyse. Sanki zamanda yolculuk yapmışım gibi hissediyorum. Evet, videomuz on dakika olmuş. Videoyu burada bitirmek zorundayız ki maalesef ki bütün yorumlar yetişmedi. Ama olsun, insanlar çok güzel yorumlar yazmışlar. Zaten kaynak açıklamada. Evet, bu gizemimiz de bu kadardı ve hani videonun arasına sıkıştırdığım bir lafım vardı. Hani size bir sürprizim var dediğim. Ee, bu, bu, bu The Maze gizeminin birinci, birinci bölümünü çekerken hani bu şey The Maze'in ana şey kökeni olan winterroad nokta com sitesini alamadım The Maze'in birinci bölümüne. Çünkü, e, hani The Maze, The Maze'in hikayesi çok uzundu. O, onu yapan adamın hikayesini de falan anlat deyince kadar zaten o videoda hızlı hızlı konuştum, anca yetişti. Hikayesi o kadar uzundu. Bir, bir bonus video çekmeyi düşünüyorum. Bonus videoda da The Maze gizeminin bulunduğu, The Maze gizeminin ana şey kökeni olan siteyi, siteyi direkt anlatmayı düşünüyorum. Bu, bu şey The Maze'in bonus videosunda. Her neyse. Yani The Maze'in The Maze'in bonus videosu olacak yani bu. Birinci ve ikinci bölümde bir bağlantısı olmayacak. Ondan sonrasında da tamamen bitiririz artık bu The Maze gizemini. Yani bonus bölümü de ne zaman atarım bilmiyorum. Belki yarın, belki başka bir gün. Her neyse. Şimdilik bu kadar The Maze gizeminden. Umarım yorumları okuduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Yine sizler için bir şey gizemin daha şimdilik sonuna geldik. Dediğim gibi bunun bonus videosu gelecek. Bunun ana, ana kökeni olan o siteyi göstereceğim. Herkesin ağzında zaten o site var. Winter Road, Winter Road, her neyse. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Açıklamada iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.